Bugünkü videomuzda sporcumuzun geriye takla hareketini öğreteceğiz. Nasıl yapılması gerektiğini, toplu bacak ve gergin bacak hareketleri öğreteceğiz. Bu ilerleyen süreçlerde erişmek amuta yardımcı olacak. Şimdi açık bacak, gergin bacak, geriye taklayı Umut kendi başına yapıyorsun. Evet, sporcu ayaklarını açarak geriye taklayı gerçekleştirecek. Bunun basamaklamasını öğrenelim. Sporcuya mindere oturmasını istiyoruz. Ellerini avuç içleri yukarıya bakacak şekilde bu şekilde durmasını istiyoruz. Sporcunun ivme alması için, hız alabilmesi için öne doğru gidip geriye doğru yuvarlanıp ellerini yere koyup bu pozisyona gelmesini sağlıyoruz. Tekrar. Evet, bu harekette sporcunun fiziksel açıdan daha rahat hareketi yapabilmesi için bacaklarını açmasını istiyoruz. Tekrar yuvarlan, açık bacakta bekle. Son bir tane daha. Evet, şimdi sporcuya yardım ederken sağ elim sırtında, sol elim karnında olacak şekilde sporcuya yardım ediyorum. Yuvarlan. Tekrardan yap. Yardım ederken önce sol elimle yardım ediyorum. Sporcunun ayakları yukarıya doksan dereceye geldikten sonra sağ elimle yardım ediyorum. Önce öne doğru esnedi. Hop, yuvarlanırken elimi, sol elimi karnına, sağ elimi sırtından destek vererek sporcunun ayağa kalkmasını sağlıyorum. Şimdi de sporcuya ayaktan yardım edeceğiz. Sporcunun ayaktan açık bacak yapmasını istiyoruz. Bu pozisyonda yine aynı şekilde öne doğru eğiliyor ivme alabilmesi için. Yuvarlandıktan sonra elim karnında ve sırtında bu şekilde yardım ediyoruz. Şimdi sporcunun bu pozisyonda hareketi tamamladıktan sonra kapalı bacak hareketini yapmasını istiyoruz. Kapalı bacak geriye takla yapıyorsun. Kollar havada. Evet, bu seviyedeki sporcuya artık yerde geriye takla yaptırabilirsiniz. Sporcunun pozisyonu bu şekilde sağlıyoruz. Kolları yukarıda. Burada dikkat etmemiz gereken husus, sporcunun öne doğru eğilirken ellerini, parmaklarını yere değecek şekilde eğilmesi ve geriye doğru gergin bacak yuvarlanıp hareketini tamamlamasını istiyoruz. Tamamen kendin yapıyorsun. Biraz daha öne git.